Teknik olarak baktığınızda bir lastik var. Ve lastiği sürekli itip çekiyorsunuz, itip çekiyorsunuz. Düşünsenize, kaslarınız sürekli olarak efektif davranıyor. Biz özellikle lastik pozisyonlarını sakatlıkta kas gruplarına veririz. Kasın yoğunluğunu, toparlanmasını en hızlı şekilde lastik reakte eder. E teknik olarak Rip de zaten bununla alakalı aynı paralel. Belli bir dönem uyguladığınızda vücudunuzda kas kitlesinin büyümesi diye bir şey söz konusu değil. Aksine lean, yani sıkılaşıp yoğunlaşması, sertleşmesi mümkün. Bu sertleşme dediğinde otomatik olarak bayanların kulakları açılır. O yüzden en fazla ihtiyaç duyulan şey bacakların, poponun, vücudun sıkılaşması ve sertleşmesi. Bayanlar çok daha fazla tercih ediyor.